Evet, verilen parabol grafiğine göre taralı bölgenin alanı sorulmuş. Şimdi taralı bölgenin alanını bulmak için arkadaşlar nereyi bulmalıyız? Şuradaki OC yüksekliğini ve OA değerini bulmalıyız. Şimdi OC yüksekliği için şu noktayı bulmamız gerekiyor. Bu nokta x'in 0 olduğu nokta. Buraya da K noktası diyelim. Gerçi C neyse K değeri diyelim. 0'a K değeri, yani x yerine 0 verirsek C'nin aslında koordinatlarını bulmuş oluruz. F0 eşittir diyorum. Eksi 0'ın karesi artı 3 çarpı 0 artı 10'dan. Bunlar gidecektir. Sadece 10 kalacaktır. Bu durumda şu uzunluk 10 birimdir. Burası 0'a 10 noktası olacaktır. OA için A noktasını bulmalıyız. A noktası verilen ifadenin köklerinden bir tanesi. Bu durumda öncelikle kökleri bulabiliriz. Eksi parantezine aldık. X kare eksi 3x eksi 10 eşittir 0 diyoruz. Eksi ile işimiz yok. X'e x'ye ayırdık. Eksi 5'e 2 olarak ayırırsak x eksi 5 çarpı x artı 2 eşittir 0 olmalı. Bu durumda x'in bir değeri 5 olacaktır. Bir değeri eksi 2 olacaktır. A değeri pozitif tarafta olduğu için demek ki 5'miş arkadaşlar. Bu durumda OA uzunluğu da 5 birimdir. Burası bir üçgen. Üçgende neydi? Taban çarpı yükseklik, tabana bağlı yükseklik bölü 2 idi. 5 çarpı 10 bölü 2'den sonucumuz 25 olmalıdır.